Gebesiniz, gelin gelin gebesiniz. Hayırlı uğurlu olsun ama değil mi?
Evet.
Söz vermiştim hocam değil mi? İşte hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz.
on iki yıl.
Sağ olun.
Güzel oldu. İyi oldu. Tebrik ederim. İşte bu.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Güzel. Mükemmel. Konya.
Evet.
Bizim için gelmiştiniz değil mi Konya'da?
Evet.
Nereden buldunuz bizi?
Eşim takip etti herhalde Instagram'dan sizi. Evet.
Instagram'dan buldu. Hayırlı olsun. Bitti artık, bitti. on iki yıllık bekleyiş bitti. Allah hayırla kucağınıza dalmayı nasip etsin.
Amin inşallah.
Dua edin bizlere, iyi mi? Diğer hastalara hepsi onlar da sizin gibi gebe kalsın.
İnşallah. İnşallah.
Bizim burada bir diyorum ki dua zinciri var bizim burada. O dua zinciri oluyor. Gebe kalan gebe kalamayana dua ediyor.
Evet.
Ondan sonra o da oluyor. İşte yer gök duayla. Ben her zaman öyle derim. Hayırlı olsun.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
İşte al size vereyim sonucu. iki yüz seksen iki.
Teşekkür ederim hocam.
Bir daha tahlil yaptırmaya var mı?
Sözümü tuttum.
Gerek var mı hocam?
Yok yok, her şey yolunda, her şey yolunda. Kelimeler yetmiyor değil mi? İşte kaç yıldır bekliyor bak. İşte kaç yıldır bekliyor. on iki yıl. Hayat böyle işte. Bizimle demek ki tanışacaktınız ki biz de vesile olacaktık.
Evet.
Allah'a şükür Allah bize vesile olmayı nasip etti. Artık dualarınızda hep bize anarsınız, değil mi? on iki yılın birikmişliği.
Evet.
Hayırlı olsun.